Merhaba arkadaşlar, Nurcan'ın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Kışa ara öğün olarak harika bir tarifle geldim arkadaşlar. Kahvenin yanında çok şık durabilen, çocukların çok sevdiği, bol lezzetli, şifalı incir cipsi tarifi paylaşacağım. İncir cipsini ilk kez yaptım arkadaşlar. Denedim, çok güzel oldu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. İncir cipsi için 2 kilo incirimiz var. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin içerisine uç kısımlarını aldığımız incirlerimizi ince ince dilimliyoruz. Tepsimizi bu şekilde dolduruyoruz. Daha sonra bol güneş alan yerde kurutuyoruz. Yapması çok kolay arkadaşlar. İncirlerimizin sert olmasına dikkat ediyoruz. Şimdiden iyi seyirler. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Hem sarı yaz incirinden hem güz incirinden hazırlayacağımız harika bir tarif arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. İncirlerimiz kuruduktan sonra serin bir yerde saklıyoruz. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.